A o o o o o o o o o. Bekleyin, bekleyin. Ağzımı bu ananı ya. Ay. Ne yapıyorsunuz ya? Ne güzel. Ne yapayım lan? Aha. Oğlum bu ne lan? Oğlum niye bu kadar küçük? Bu niye bu kadar küçük? Anneme sorduydum oynayabilir dedi de. Zaten bugün amına koyayım bir. Tövbe estağfurullah, küfür ettik de. Şurama iki tane şaplak yedim. Pa pa. Amcamdan bir şaplak yemişim. Bak. Grip oldum. Yeminle grip oldum. Efendim çete. Ne çete am? Bu ne oğlum lan, ben bunu oynayayım mı? Bir kere sorduydum da annem. Dün mü ne? Yarım saat önce. Video açmadan önce sordum. Şarjım kaç lan benim? 27 mi? <laughs> Ya bak, bununla bir oyun mu oynayak ama? Bununla. Karı şey la bu. Neyse oynayak, ne olacak ki? Ayarladım kamerayı. <laughs> Mazlum. <gasps> Acıyor lan. Abi ben de bir de solağım, solak, solak. Solaya. Ya salı günü zaten salıyla perşembe günleri. Ya yaz kursuna gidiyorum. Allah belasını ver. Ben ne güzel evde yatıyordum ya. Bir de yaz kursu çıktı. Nereden çıktı ya? Kombinimiz bir. Oh baba baba. Bir tane bu çocuğu resmi sorarsanız resim benim dedemin. Dedem yani dedem. Dedem. Evin hayrı yok anasını. Bir çökse zaten çöker. Kombinim 100.000. Oğlum video arka planda çekilse PUBG çek. <gasps> Camları sormayın hocam. Şuradaki cam ve şuradaki cam. Mal ben gittim şuradaki camı kırdım. Şuradaki camı da ben kırdım. Kombinim 100.000. Oğlum ayar yok ki anasını. Ne bulabilirim? Bilmiyorum, şurada bir şey var. Kombin. <gasps> Ananı ananı.
Lan hala bu o. Allah Allah Allah. Kombinim 100.000. Hoppa. Götüme bakmayın. <laughs> Kazandım oyun. Kombinim 100.000. Öbür hafta pazar günü İstanbul'a gidiyorum arkadaşlar. İstanbul'da olanlar. Aa, İstanbul'da YouTuber'lar var lan. Oğlum. Kim lan o? Oğlum YouTuber görürüm, YouTuber. Bay Doktor değil de. Bay Doktor Adana veya Urfa'da. Sasuke. Sasuke'yi görürüm. Sasuke abi kurban olayım. Sasuke abi bu arada ben de PUBG oynuyorum. Abi seni seviyorum. Ama bana istek atınca. Tabi. Eski S2G'ler gitti. Abi valla görürsen bu annemin değil de. Annemin ya neyse annemin. La oynarsan oyna bana ne dedi. Oynuyorum. Ha acıtıyor da. Bu çocuğu ya Allah ah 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 ah. Açamıyorum. Neyse açılmaz. Top oynarım. Oğlum benim topum var. Niye ben bunu oynuyorum? Bu topum da evdeki. Bu anneannemin evi oğlum. Bir de burada video çekek dedim. Arkadaşlar. Beni bir 30 abone yapın da yayın açayım ya. 30 30 30 istiyorum sadece 30. 30 kişi o 30 kişi abone olsun. Ben de Bir gün yayın... Düzgün bir yeri yok ya. Kombinim 101. Kanka telefonum iPhone değil mi? iPhone benim. Aynen kanka iPhone. No iPhone. Redmi kanka. Redmi. Ne oldu lan yar? <laughs> Kombinim 100.000. La ben niye sağa bakıyorum lan? Bak ben şuraya bakıyorum ya. Bir kendime bakıyorum. Yok kamera burada. <laughs> Ya saçımı bugün yapmadım kanka ya. Saçımı harbi yapmadım. Yapayım mı? Yapayım mı saçımı? Yapayım. O zaman bekleyin. Burada böyle bekleyin kanka. Hiç şey kapatmayın. Kapatmayak. Bakalım. Bekleyin geliyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oğlum saç yapmadım lan. Burada yapayım dedim. Burada yapayım dedim ama. <laughs> Aynam sizsiniz. Aa, yanlış yaptım bekle. Şöyle bir tane tarakla. Şu ablamı tara da boş ver. <laughs> Şöyle bir tarak yetiyor kanka. Benim yaptığım saç stili zaten çok güzel. Seviyorum o saç stilini. La bok gibi duruyor oğlum. Şöyle bir sıyır ilk önce. La hep böyle yapıyorum. Bu ne oğlum, ineğe döndüm ama. <laughs> Senin haline vah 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 vah.
Susma hadi konuş, dökülsün bu kelimeler. Senden haylazı yok. Yoksa ne yapıyorum biliyor musunuz saçımı? Normal şurayı şöyle tarıyorum. Şu kırmızıyla. Şöyle tarıyorum. Şuraya bir çizgi. Şurayı da şu pembe tarakla şöyle kaldırıyorum kanka. Normal benim saç stilim normalde bu. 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 Bu bugünlük böyle yapıyorum. Video için. Kanka ikisini de yapıyorum yani. Kanka buna kızların hayran olduğunu siz bilmiyor musunuz? Yaz, as, gaza bas geleyim, das, das, yapma bana. Kanka nasıl durdu saçım? Amanın baby. Amanın baby. Kanka sprey yok ki, ben böyle yapıp çıkıyorum. Ben böyle yapıyorum ki. Ben ne saçma bir şey sürüyorum ne bir şey pudra döküyorum ne jöle sürüyorum ne sprey sıkıyorum. Bu kanka. Bunu yapıp geçin. Suya tut azıcık, kurula. Azıcık kurulama kurulama. Su yani ben bir tane böyle böyle yapıyorum. Hemen ondan sonra da böyle aynaya geçiyorum kanka, şurayı şöyle kırmızıyla şöyle şöyle yapıyorum. Şurayı da şöyle şöyle yapıyorum. Şurayı da şöyle çıkırma yürüyorum. Mükemmel oluyor kanka. Yani gittiğim kızlar bana hayran kalıyor. Ya yaşın kaç maşın kaç diyorsunuz da. Ya yaşım küçük. Yaşım şu an 12. 12'ye gireceğim. 2026'da 12'ye giriyorum. Bir yıl sonra 12 yok lan ne bir ya.
Evet. Yok. 12'ye gireceğim. Pardon 10, 11'im 12'ye gireceğim. Yani kızlarla geziyorum. Kanka bizimle niye gezmez? Bir tane kız var. 12 yaşında dostum. Bu saç stiline bayılıyor. Bir tane pucu. Arkadaşlar sizin karşınıza hep böyle çıkayım istiyorsanız. Yani ben de bu saç stilini seviyorum dostum. Gözükmüyor da beni şu an aynada çok net görüyorum. Kombinin baby. Dostum ben ne kadar yakışıklıyım ya. Abi ben ne? Oy. Dostum yaptık da biz ne bekliyoruz anasını? Da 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 da. Yok şu kanka bak bir şey yapmıyorum ya. Şurayı kaldırınca ya hava rüzgarlı oluyor. Yani saçım bozulunca da sevmiyorum. Bu daha iyi bence. Ya hep de bunu yapacağım zaten. Yarın da bunu yapacağım. İstanbul'a giderken de bu. Kanka 12 yaşındayım. Bayağı kızlarla geziyorum bu arada. Bayağı kızlar. Şu an rehberime girin bakın. Orada bir sürü kız var. Bir sürü. Kanka. Ayşe var, Fatma var, Cemre var, şey var. Ondan sonra Belinay var, Handan var. Kim var ondan sonra ya? Bahar var. Bayağı var da unuttum kanka. Hepsiyle görüşüyorum. Ben ilk de ne dedim? Ben dayak yedim dedim değil mi? Dayak yedim amcamdan. Allah belanı versin. <laughs> Kanka. Oğlum. Uy. Bu da hala duruyor ama. Baby. <gasps> Tırnağıma geldi.
Buradan Vieirasan abi, Vieirasan abime de çok teşekkürler. Abi senin her zaman yayını izliyorum. TikTok'tan giriyorum. Mert 06 diye bir tane çocuk gelmiştir. Mert 06 alttan dire. Ama Mert 06 işte abi. Abi seni seviyorum. Seni. Abi bu arada bu videomu görürsen şey hangi şehirde oturduğunu söyle belki. Mesela İstanbul'dasın. İstanbul'daysan abi geldiğimde gezeriz. Yanımıza iki tane de kız. Benim İstanbul'dan da cıvır var. Yani benim İstanbul'dan yani var. İstanbul'da kız var abi. Hem de benim tanıdıklarım. Kanka bu saç stilini yaptıktan sonra. Ben zaten kızların yanına giderken bu saç stilini yapıyorum ki. Diğerini aradı. Neden? Yoksa ben yani diğerini fazla yapmam. Bu. Çizgi mizgi. Ya bak ben bu yakışıklılığa var ya. İlk gördüğümde aşık olurdum ya. Ama bir tane kız beni reddetti. Vallahi. Ben ilkokuldayım. Şimdi ortaokuldayım tabi. Abi 5. sınıfa geçtim. O işte 12'ye gireceğim. Gireceğim ama bir yıl sonra. İşte ben ilkokuldayken şu an 6'ya gideceğim. Geçtim. Geçmedim. Yo 5'e geçtim. Neyse işte ben 4. sınıfta. İlk başladığımda zaten o kızın ismini vermek istemiyorum. Allah belasını versin onun. En son dediği laf benim aklımda kaldı. Bana zaten dedi. Kıza ben 4. sınıfta tek aşık. 1. sınıfmış, 2. sınıfmış, 3. sınıfmış. Cırt kanka. Kimseye değil. Kimseye. Kanka 4. sınıfta işte bir içimde bir his oluştu. Zaten buna aşık olanlar da bilir. Yani kızı seviyordum aslında. 4. sınıfta seviyordum. Benim de bir tane arkadaşım var. O arkadaşıma aşıkmış. Bana bir kere bana dedi ki bana resim dersinde bana şey dedi. Seni sevmem için çirkin olmam lazım. Bu videoyu atacağım. O kız görsün diye. Sırf. Birazdan 20 dakika olsun kapatıyorum zaten videoyu.
Şu an 20 dakika oluyor. Kız, sana bir şey demiyorum. Adını söylüyorum. İkra. İkra Yağmur. Sana bir şey demiyorum. Tamam mı? Kardeşi de görsün, annesi de görsün. Herkes görsün. Abi. Kız bana ilk önce zaten bakkalda, bakkal, bizim okulun arkasında bakkal var. Bakkalın orada bana trip atıyor kanka. Bana trip atıyor ya. Allah. Yani bir insan, bir tane insan nesin? Ya trip atıyor kanka. Duvara oturmuş. Tabii ben söylemedim aşık oldum. Ben söylemedim. Arkadaşım söyledi. Kızın aşık olduğu kişi söyledi. Bir baktık ki. Zaten benimle çok samimi olan bir tane kız var. Adı Öykü. Çetin hatta. Soyadı Çetin. Kanka bu aşık olabilir yani. Zaten onunla aynı okula gidiyoruz kanka. Gittiğimiz için yani kıza ben Submarina yaparım. <laughs> Allah belanı versin. Kırılıyor da. Ya ben de şuradan mavi bir kendime alayım. 20 dakika oldu mu? Arkadaşlar, ben kapatıyorum ya. Ne yapacağız artık? Kapatalım. Wow. Lan benim işlerim var. Ananı. Saat kaç? Kaç lan, bir dakika göremedim. 19.06, saat 7. Benim şarjım 20. 1 20'ye düşecek birazdan. Ne yapıyorum? Videoyu kapatıp hemen şarja takıyorum. Bay bay. Dediğim kız görürsen belki bana gelirsin sonra.